Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, pratik bir yaprak tarifi paylaşıyorum sizinle. Öncelikle yapraklarımızı bu şekilde dizdikten sonra ve çok taze bir yaprak seçimi yapmak gerekiyor öncelikle. Sonra da tarifimize başlayalım. Bu yapacağım tarif 2 yıl, 3 yıl bile de kalsa yapraklarımız kararma olmayacak, çürüme ve yumuşama da asla olmayacak. Çünkü ben her yıl yaptığım tariflerden şimdi birini paylaşacağım. Bu biraz daha farklı olacak. Bu kavanozdaki benim geçen yılki yaptığım yaprak henüz bitmedi. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sapsarı, rengi de hiç bozulmadı. Yine bir diğer kavanozumu da göstereyim. Bunun üzerini kullandım ve diğer kalanı da bu şekilde. Rengi de o kadar güzel. Sapasağlam da kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu yaptığım bütün yaprak tariflerini güvenle yapabilirsiniz. Ve yıllarca, aylarca da kalsa asla yumuşamaz, bozulmaz. Şöyle yakından göstereyim yaprağımızı. Geçen yılki yaptığım yaprağı şöyle yakınında göstereyim. Hiç yumuşama, bozulma olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir yıl kaldı, hatta bir yıl, 2 yılda kalsa hiç yumuşama, bozulma olmayacak. Güvenle de bu tariflerimi yapabilirsiniz sizler de. Yaprak salamuramızı yaparken önemli detayları da tek tek söyleyeceğim arkadaşlar. Bu saplarını koparmıyoruz. Bu şekilde uzun kalıyor ve bu sapların kalması da yapraklarımızın daha uzun ömürlü olmasını sağlamış oluyor. Ve daha sonra yapraklarımızın üzerine kaynamış suyu bu şekilde döküp yapraklarımızın hem sararmasını birazcık hem de yumuşamasını sağlıyoruz. Bunu bir derin leğende de yapabilirsiniz. Ve anında da sararmaya başladı gördüğünüz gibi. Hem bidonumuza koyması daha kolay olacak bu şekilde kaynar suyla yumuşattığımız yapraklarımızı. Ve sizlerin de gördüğü gibi dakikalar içinde sararmaya başladı yapraklarımız. Hem de yumuşamış oldu bu şekilde. Bu tarifimde ben şöyle bir cam kavanoz kullanıyorum. Siz isterseniz daha küçük ya daha büyük kaplarda kullanabilirsiniz. Yapraklarımızı hemen şöyle alıp rahatça katlayıp ikiye katlayıp kavanozumuza koyuyoruz. Bu şekilde daha kolay oluyor yapması. Bu şekilde de deneyebilirsiniz.
Yaprakların tamamını düzgün bir şekilde kavanozumuza dizelim. Şöyle son yaprağımızı da koyalım. Daha sonra da yaprağımızın tuzlu suyunu hazırlayalım. Kullanacağımız tuz mutlaka turşuluk iri tuz olmalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ince tuz, sofralık tuz olmasın. Şöyle tam dolu dolu 2 yemek kaşığı tuzumuzu bir leğene alalım. Daha sonra üzerine yine kaynamış suyu ekliyorum. Tuzu hemen su soğumadan eritelim. Tuzu da erittikten sonra yaprağımızın üzerine bu suyumuzu dökelim. Şöyle kenarlarına bir bıçak yardımıyla yapalım. Hava kabarcıkları çıksın. Tekrar üzerine biraz daha su dökelim. Tuzlu suyunu. Kaynamış suyla yapılan yaprakların daha sarı ve daha uzun ömürlü olduğunu göreceksiniz. Siz de denediğinizde bu tarifi gerçekten her yıl yapmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapraklarım şimdiden çok sapsarı oldu bile. Bir iki gün daha beklediğinde daha rengi daha çok sarı, altın sarısı gibi olacaktır eminim. Daha sonra yapraklarımızın üzerinin çürümemesi ve kararmaması için birkaç dilim limon şöyle bırakalım. Sonra da kapağını kapatalım. Kapağını çok sıkı kapatalım ve hava almasını önlemiş olalım bu şekilde ve daha sonra da hiç bozulmayacak bu yapraklarımız arkadaşlar. Hava aldığı zaman bozulabilir. Yaprağımızın kapağını da sıkıca kapattıktan sonra kapalı dolaplarda, ışık ve güneş almayan dolaplarımızda, kilerlerimizde de muhafaza ederek artık kışa hazırladık yaprağımızı. Yeni videolarımda, tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.